Merhaba güzel çocuklar. Bugün Ömür'le birlikte size Küçük Bayan Geveze kitabını okuyacağız. Başlayalım mı Ömürcüğüm?
Evet.
Tamam. Küçük Bayan Geveze öyle gevezeydi ki diğer tüm gevezelerden daha çok konuşurdu. Durmaksızın konuşurdu. Günlerce, haftalarca, aylarca, yıllarca konuşur dururdu. Farkında değildi ama uykusunda bile konuşurdu.
Çok komik değil mi?
Küçük Bayan Geveze'nin bir de erkek kardeşi vardı. Adı neydi sence?
Bay Geveze.
Doğru, Bay Geveze.
Bu da Geveze'nin kadar çok konuşuyor değil mi?
Evet anneciğim. İki kardeş birbirlerine çok benzerdi. Bir araya geldiklerinde gürültüden geçilmezdi. Onlar konuşurken başkasının tek bir söz bile söylemesi mümkün değildi. Ya da yarım söz. Hatta çeyrek söz. Sen hiç konuşarak karşısındakini bayıltan birini gördün mü? Bay Geveze konuşarak bir eşeği bayıltabilirdi. Küçük Bayan Geveze de ondan aşağı kalmazdı.
Böyle mi? Böyle mi bayıldı?
Evet. O da konuşarak bir fili bile bayıltabilirdi.
Ben de böyle çok fazla ben hani bayıl bayıltma var ya bayılsam.
Hı hı.
O ben de on, o çok sevdi sandım.
Hmm.
Hı. Ama şöyleymiş.
Günlerden bir gün küçük Bayan Geveze iş bulmaya karar verdi. Buldu da Mutlu Diyar'da bir bankada işe başladı. Pazartesi sabahı saat on olduğunda Bay Mutlu, Mutlu Diyar'ın Merkez Caddesi'ndeki Mutlu Kredi Bankası'na geldi. Çek defterini çıkartıp bir çek yazdı. İmzaladı ve bankolardan birine yaklaştı. O gün işe başlayan küçük Bayan Geveze de tam olarak o bankoda çalışıyordu. Bay Mutlu'ya gülümsedi. Bay Mutlu da ona gülümsedi ve "Günaydın, ne kadar güzel bir gün değil mi?" diye sordu neşeyle. Evet diyerek derin bir soluk aldı küçük Bayan Geveze. Yılın bu dönemi için güzel, güneşli sayılabilecek bir gün. Gel gör ki dün bu kadar güzel bir gün değildi. Üstelik yarının da bugünden daha güzel olacağını söyleyebilmek mümkün değil. Yine de bir pazartesi sabahı için hiç de fena olmayan bir hava var dışarıda ve... Konuştukça konuştu küçük Bayan Geveze. Bankanın kapanış saatine kadar. Bay Mutlu'nun ağzı şaşkınlıktan bir karış açık kalmıştı. Küçük Bayan Geveze'nin karşısında öylece duruyordu. Saatlerdir bankadaydı.
Bankanın kapanma saati geldi diye devam etti küçük bayan Geveze. Benim eve gitmem gerekiyor. Artık veda etmeliyim. Sizinle konuşmak çok güzeldi ve... Konuşa konuşa bankadan çıkıp konuşa konuşa evine gitti. Zavallı Bay Mutlu bankadan bir kuruş bile para çekememişti. Hmm. Ertesi sabah küçük bayan Geveze'nin işine son verildi. O da başka bir iş buldu. Bu kez bir lokantada. Bol kepçe lokantasında. Salı sabahıydı. Öğlene doğru Bay Pisboğaz lokantaya gelip her zaman oturduğu masaya yerleşti. Bay Pisboğaz salı günleri özellikle burada yemek yerdi. Çünkü o günlerde Bol Kepçe lokantasında porsiyonlar daha da büyük oluyordu. Garson kız Bay Pisboğaz'ın yanına geldi. Bugünün çorbası nedir? Diye sordu Bay Pisboğaz. Çorba dediniz de diye karşılık verdi küçük bayan Geveze. Aslında bugün domates çorbası çıktı ama listemizde başka çorbalar da var. Örneğin mercimek çorbası, tarhana çorbası, sebze çorbası, şehriyeli tavuk çorbası. Ayrıca bir sürü başka yemeklerimiz var. Örneğin... Konuştukça konuştu küçük bayan Geveze. Gece yarısına kadar. Zavallı Bay Pisboğaz oturduğu yerde dona kalmış, şaşkınlık içinde onu dinliyordu. Tam on iki saattir oradaydı ve tek yaptığı küçük bayan Geveze'yi dinlemek olmuştu. Lokantanın kapanma saati geldi, dedi sonunda küçük bayan Geveze. Benim eve gitmem gerekiyor. Artık veda etmeliyim. Sizinle konuşmak çok güzeldi. Hoşça kalın. Küçük bayan Geveze arkasını dönüp uzaklaştı. Zavallı Bay Pisboğaz aç kalmıştı. Ertesi sabah küçük bayan Geveze işten atıldı. Bütün hafta böyle geçti. Perşembe sabahı bir şapkacı dükkanındaki tezgahtarlık işinden atıldı. Bayan Güzelbaş kendisine yeni bir şapka almak için gelmiş ama alamamıştı. Hanımefendi, tam size göre bir şapkamız var. Üstelik pembe. Pembe tam sizin renginiz. Üstelik bu şapkanın.
O, o pembe değil.
Evet, kırmızı. Ama ona pembe şapka satmaya çalışıyor, değil mi?
Ama istememiş, bunu istemiş.
Evet. Konuştukça konuşmuştu küçük bayan Geveze. Ama sıra şapkaya gelememişti bir türlü. Cuma sabahı Bay Hoppidi'nin ofisindeki sekreterlik işinden atıldı. Bu arada Bay Hoppidi dünyanın en zengin adamıdır. Bilmiyorsan öğrenmiş oldun. Ne var ki küçük bayan Geveze'nin çalıştığı gün Bay Hoppidi bir kuruş bile kazanamadı. Berbat bir gündü.
Bay Hoppidi, ben daha önce hiç sekreterlik yapmadım. Çok heyecanlı bir iş bu. Kahve ister misiniz? Siz gerçekten çok mu zenginsiniz? Dünyada sizden daha zengini yok mu? Acaba siz... Küçük Bayan Geveze bütün gün konuşmuş ama hiç çalışmamıştı. Ancak bu öykü mutlu sonla bitiyor. Çünkü Küçük Bayan Geveze o haftanın sonunda tam ona göre hem de ona çok ama çok uygun bir iş buldu. Hmm. Bay Geveze cumartesi akşamı Geveze Diyar'daydı. Zaten orada yaşıyordu. Bay Geveze çok mutsuzdu. Çünkü saati durmuştu ve akşam saat yedide Küçük Bayan Gün Işığı'yla buluşması gerekiyordu. Ne var ki saatin kaç olduğu hakkında hiçbir fikri yoktu.
Bu küçük Bay Geveze değil değil mi? Bay Geveze.
Evet, evet erkek kardeşi.
Erkek.
Alo saat servisini arayıp saatin kaç olduğunu öğrenmeye karar verdi. Numarayı çevirdi. Üçüncü bip sesinden sonra saat altıyı yirmi beş dakika on beş saniye geçiyor olacak. Bu küçük bayan Geveze'ydi. Bip, bip, bip. Küçük bayan Geveze derin bir soluk alıp devam etti. Üçüncü bip sesinden sonra saat altıyı yirmi beş dakika yirmi saniye geçiyor olacak. Bip, bip, bip. Çok tuhaf diye düşündü Bay Geveze. Bu ses kız kardeşimin sesine ne kadar çok benziyor. Ve kitabımız burada sona erdi. Şimdi bu kitabı okuduktan sonra pijamalarımızı giyip doğru yatağa gidiyoruz, değil mi? <laughs> Ama bütün çocuklar pijamalarını giyip yatağa gitmeli, öyle değil mi? Biz de şimdi birazcık yoğurt yiyip yatağa gideceğiz.